Fermuar düzeni arkadaşlar, fermuar düzeni. Arka arkaya gitmeyelim. Ya ben bu yolu biliyor muyum musunuz? Lan bu benim geldiğim, normal geldiğim yol bu benim zaten. Ha. Lan ben yolu biliyor musun? Neyse çaktırma. Arkamız boş. Yapıştır. Geç bakalım endamını görelim. Tamam abicim, sakin ol. Geçersin. Sakin ol. Acaba şimdi durup mu konuşacağız yoksa böyle Paul Walker'la o kel adam, o kel adam değil. Hızlı ve Öfkeli'deki o ayrılan şey var ya, See You Again şarkısı çalıyor falan. Öyle mi ayrılacağız yoksa konuşarak mı ayrılacağız? Saygımdan ötürü seni geçmiyorum. Ben o motoru... Sen kimsin ya? Eh yavrum benim be. Abi kaç basıyor bu? Nereye gidiyorsun ya? Bekle ben de geleyim. Nereye gidiyorsun? Ya arkadaşlar şimdi benim bagaj olduğu için hani uzun yol gidiyorum ya, tatil yapacağım. Bagajda bir 10 kilo falan var, bilgisayar var, işte efendime söyleyeyim suyum var, zincir yağım var falan filan. Ağır olduğu için yetişemiyorum öndekine. Yoksa hani yavaşlıkla mavaşlıkla bir alakası yok.
Nasıl palavra ama?
Ağır olmasam ha, ne yani, ne Fazer mi o? Fazer bilmem kaç. Nedir yani? Bakma bana öyle. <laughs> Dur, beni mi duydun, ne yaptın? Arkadaşı bekleyelim, çok arkada kaldı. Ayıp. O kadar da hızlı gidilmez ama yani. Ayıp. Arkadaşın arkada kaldı. Adam eğilerek gidiyor. Normalde ben de öyle gidiyorum çünkü şu anasını sattığımın siperlik. Tövbe estağfurullah, yaşadık öyle. Şu kötü siperlik rüzgarı direkt suratıma, gözlerime veriyor. Dur şuraya gelmişken söyleyeyim. Lan dur, dur lan. Aa, arkadan bir şey daha geliyor. Ananı satayım. Dur. Ama olmaz ki. Ha git yakala. Allah'ım inşallah kaydediyordur bu kamera bunları. Bunlar yok oldu. Ama bu şekilde olmaz ki. Merhabalar.
Kameranın şarjı ben bakmadan bitmiş. <laughs> Az önce de bir olay oldu. Trafik ışıklarında duruyoruz, aralardan geçmeye çalışıyorum. Bir geçtim, iki geçtim, üç geçtim. Bir tanesinde iki araba böyle yan yana, aynaları tam aynı hizada, tamam mı? Sanırım öyle olunca geçilmiyormuş. Yaşayarak tecrübe ediyoruz her şeyi. İki araba yan yana duruyor böyle, aynaları falan aynı hizada. Sonra ben aradan geçmeye çalışırken bir ses geldi. Yavaş geçiyordum. Yani hızlı gitmiyordum. Sadece geçmeye çalışıyordum böyle yavaş yavaş. Ondan sonra bir baktım soldaki aynaya çarpmışım. Ondan sonra dedim sağ tarafa gideyim, bir baktım sağdaki aynaya da çarpmışım. Aynalar şu koruma şeyleri var ya, ledli LG koruma bilmem nesi. O böyle aynalara ikisinin arasında oturmuş böyle, tamam mı? İkisine birden çarpmış. Ondan sonra döndüm, ikisinden de özür diledim. Ondan sonra ikisi de böyle kenara açıldı, gittik. Komik. Bir traktör sesi gelmeye başladı bir yerden, bir saniye. Bizden değilmiş, bizden değilmiş. Bu arada içeriğim çalınmış arkadaşlar. Kurye günlüğü içeriğimi Kolaçan çalmış. Yani şimdi ayıp olmuyor mu ya? Ayıp olmuyor mu? Ayıp olmuyor mu yani? He? Ben emekçi insan, bulayım o içeriği. Böyle kimsenin aklına gelmeyen içerik kurye günlüğü. Ben bulayım onu. Sen gel yap. Neyse zaten işi bıraktım. Kolaçan'dan izlerim. Zaten Kolaçan videoları varken benim videoları izlemiyorum. Eskiden YouTube'da kurye günlüğü yazınca ilk benim videolar çıkıyordu. Şimdi Kolaçan çıkıyor. Alt alta 5-6 tane Kolaçan insan, bir tane de MOTORAVN koyar onların altına. Kolaçan'ın sürdüğü motorun egzozunun kokusunu koklayamayız biz. Lastiğim, arka lastiğim patlak galiba. Sürekli havası inip duruyor. Kontrol edeyim. Şuraya çekeyim. Sen şöyle şurada dur bakalım. Kapan. Soğu birazcık. Aklın başına gelsin. Merhabalar tekrardan. Molamız bitmiş bulunmaktadır. 60 lira olsun diye ağzına kadar koydu. Motoru yan koyunca benzin damlamış hep.
Benzin kaç derecede alev alıyor ki? Aklın başına geldi mi motorum? Güzel. Bu yolun virajları çok güzel. Motorcu arkadaşlar. Tabii yatabilene. Ben mesela yatamayanlardan. Şuraya bak. Sağdan mı gidiyorum, soldan mı gidiyorum belli değil. Ama sen de yani. Sen de sağdan mı gidiyorsun, soldan mı gidiyorsun belli değil. Çek kenara. Çek. Çek. Teşekkürler. Öyle bir yerde durduk ki yani. Durulmayacak bir yermiş. Dayı koş. Koş. İstanbul Ankara gene Mevlana gibi dönüyoruz ya. Dön dön bir hal oldum ya. Bursa'dan geliyoruz diye mi böyle anlamadım ki. Milyonlardan yolu göremiyorum ki. Önemli değil. Özür dileyince uzatmaya gerek yok. Canımızı alıyordu ama. <laughs> Yani canımızı alıyordu. Ama özür dilerim. Ne yapayım? Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Yan ulan makina. Tabi bugün Fazer falan gördükten sonra, GSRX gördükten sonra bu şey yani ne şey.